XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda
Roblox'ta hayatta kalma simülatörü oynuyoruz. Abi YouTuber'lık yaptıktan sonra biraz da çılgınlık yapayım dedim ve bugün kendimi test etmek için buraya geldim. Hayatta kalmaya çalışacağım.
Cidden bizim Rıfkı'nın çılgınlığı bitmiyor XO ailesi. Bu sefer de bak burada bir sürü kişi var böyle. Hayatta kalmak için savaşıyor herkes. Şu anda ilerideki bakın yeşil alanda başka oyuncular var şu anda. Onların turu. Ve şimdi sıra bize gelecek. Hep buradaki herkes oraya gidecek. Bir tür doğal afetten hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım bizim manyak Rıfkı ile hayatta kalabilecek miyiz? Ve XO ailesi cidden aşırı derecede eğlenceli olacak. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna kafa atmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Bize ışınlıyor şu an, sıra bize geldi. Aha ışınlandık şu an XO ailesi, bakın her taraf yeşil böyle. Bizi garip bir yere koydu. Bu ne ya böyle? Fabrikada mıyız? Neredeyiz? Oğlum ne oluyor? Gökyüzüne bakın XO ailesi. Gökyüzü kapanıyor. Olamaz. Umarım hayatta kalırız ya. Her seferinde farklı bir doğal afet geliyor. Bir saniye ne oluyor? Rıfkı ekran bir garip oldu.
Annem ne oluyor abi?
Rıfkı çok garip oğlum, yukarı çıkalım bak, bir şey olabilir. Bu ne? Ekranda şu an bir şeyler var. Şöyle gidelim bakalım üstlerden XO ailesi. Çok yoğunlaştı bu şey, bu ne ya? Kum fırtınası mı başlıyor, ne oluyor? Şöyle çıkalım bakalım şuraya. Belki sel basar, tsunami basar, hiç belli olmaz ne basacağı. Kum fırtınası. Havaya uçan şeylerden kaçın. <gasps> Her taraf yıkılacak XO ailesi, her taraf yıkılacak. Çabuk kaçalım çabuk. Rıfkı kaç oğlum kaç. İçeri girelim bak. Şu an bu sağ üstteki yeşil çubuk bizim cam barımız XO ailesi. Eğer o sıfır inerse bizim Rıfkı geberir.
Gebermek istemiyorum.
Evet Rıfkı, ben de şu an gebermeni istemiyorum. Anam bu nasıl hava? <gasps> Ne oluyor lan Rıfkı?
Abi bana bir şey çarptı.
Rıfkı oğlum bak sakin ol. Oğlum ne olacak böyle? Bu ilk hayatta kalma simülatörü şu an çok zor oldu XO ailesi. Bize her seferinde farklı bir doğal afet verecek. Bu sefer kum fırtınası verdi. Anam hiçbir şey göremiyorum ya.
Ben de hiçbir şey göremiyorum abi, çok zor.
Oğlum bak dikkatli ol. Bir <gasps> saniye, fırtına tam arkamıza doğru ittiriyor her şeyi. O zaman ileri gidersek bir şey olmaz. Bence hayatta kalacağız. Başaracağız bence. Şu an Rıfkı'nın canı birazcık azalmış XO ailesi, görüyor musunuz?
Canım acıdı ama hiç sorun yok. Herkes benim dünyadaki en iyi hayatta kalma uzmanı olduğumu görecek.
Evet, XO ailesi şu an kazananlar burada yazıyor. Gördüğünüz gibi arada xo alperen XO da vardı.
Başardık, başardık. Oley, oley, oley.
Cidden başardıklarım Rıfkı, bak bak gökyüzü çok güzel şimdi temizlendi. Şimdi bizi bir daha ışınlayacak. Annem yine harita değişmiş. Bu sefer farklı bir yere geldik. Gene bak gökyüzü kapanacak ya, geliyor ya.
Ya niye gökyüzü kapanıyor kardeşim, bu nedir ya?
Ben artık fırtına istemiyorum, başka bir şey istiyorum.
Ben de fırtınalar çok zor. Aynı osuruğum gibi.
Ne? Osurun gibi mi?
Evet, ben osurunca fırtına gibi oluyor. Annem hep öyle söylerdi.
He, anladım. Manyak fırtına gibi osuruyormuş ya. Ne diyor? Aha, yüksek bir yere çık diyor. Su mu basacak acaba?
Su istemiyorum lütfen.
Annem Rıfkı bak, ben de su istemiyorum oğlum. Şöyle çıkabilir miyiz yukarı? Aha çıktık lan. Ne yapıyorsunuz lan burada? Aha su basıyor her tarafa, XO su basıyor.
Tsunami, tsunami, hayır. Sel mi oluyor, tsunami mi oluyor?
Bak bak birileri var orada, hop boğuldu. Suya düştü, geberiyor. Geberiyor vallahi geberiyor XO ailesi, bakın. Aga be. <gasps> Lan yıkılıyor burası. Yıkılıyor. Tamam tamam yıkılmadık.
Aa, devriliyor.
<gasps> Yıkıldı lan. Herkes geberiyor. Ne yapacağız Rıfkı? <laughs> Yüksek bir yer yok. Rıfkı vallahi gebereceğiz. <laughs> Herkes geberiyor lan. Herkes babakası geberiyor. Evet geberdik.
Neden?
Rıfkı oğlum iyi misin lan? Parçalara ayrıldım manyak seni.
İyiyim abi iyiyim, sıkıntı yok. Bu sefer geberdik ya, hayatta kalamadım.
Bak bak şuna bak. Takmış şapkayı, ne yapıyorsun lan?
Yürü git lan buradan.
Lan asıl sen git manyak.
Ben hayatta kalacağım.
Yo biz hayatta kalacağız. Biz birinci olacağız.
Evet, biz birinci olacağız.
Evet Rıfkı doğru. Ana bu ne böyle, bir park var burada. Bak bak çok güzel. Ana dönme dolap var, ben çok severim. Binelim Rıfkı.
Hop ben de bindim abi, oturuyorum.
Çok güzel oturuyoruz bak dönme dolapta. Bütün şimdi başka manyak oyuncular bak bak yukarı falan çıkmışlar ya dönme dolabın. Kafayı yemiş bunlar bak bak.
Oh içerisi çok rahat ya. Nasıl bir felaket olabilir ki burada?
Aynen, ne olabilir ki ya?
Anam Rıfkı, Rıfkı oğlum dur. Düşüyor Rıfkı, düşüyor. Express Rıfkı düşüyor. Vallahi gebereceğiz. Lan geberdik lan Rıfkı, suya düştük. Vallahi geberdik. Express geberdik. Hayatta kalamadık. Şimdi geberdiğimiz için bak bizi bir daha bu kuleye ışınladı. Uzaktan bakalım kuleye. Bak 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 nasıl uzaktan bakıyoruz. Bak oha. Bu oyundaki kamera çok uzun XO ailesi bak. Mesela buradayım böyle. Kamerayı uzaklaştırıyorum uzaklaştırıyorum uzaklaştırıyorum. Rıfkı artık gözükmüyor. Bak hatta bulutların üzerine çıkabiliyoruz. Hiç göremiyoruz Rıfkı'yı. Şimdi bak bak fırtınaya bak aşağıdaki. Şu an geriye kalan oyuncular orada savaşıyor XO ailesi. Bakın hayatta kalmaya çalışıyorlar. Çok hızlı ittirelim. Gel. İttir oğlum Rıfkı. İttir oğlum.
Ya ittiremedim.
Evet, kazanan kişiler bunlarmış. Godzilla Blocks. Acayip isimler işte. Bu nasıl isimler lan? Şimdi sıra bize geliyor. Bak bak. Alttaki ölüm kalım haritası değişecek. Bakalım ne olacak bu sefer.
Çok heyecanlıyım.
Bak sıfırlandı şu an. Yenisi geliyor. Aha. Parti sarayı. Evet. Parti sarayında hayatta kalacakmışız. Ana çok güzel lan, sarayları en çok severim.
Hep padişah olmak istemişimdir.
Ben de lan Rıfkı.
Olacak mıyız abi?
Ee, bilmem belki oluruz ileride. <laughs> Otur bakalım Rıfkı. Evet Rıfkı çok güzel bak. Yanımızda oturdu iki tane manyak. Böyle güzel güzel oturuyoruz arkadaşça bak. Dört kişi olduk. Bu nasıl tip lan?
Ne bakıyorsun lan?
Hiç öyle bakıyoruz yani, tipin havalı o yüzden. Ne oluyormuş? Ateş. <gasps> Express ateş gelecekmiş. Her tarafta yangın olacak. Neyse hiç sorun yok. Bu alet bizi yukarı uçurur bence. Hadi alet uçur bizi. Lan yanıyor sandalye, yerler yanıyor. Ne oluyor?
Hadi uçsun artık bu alet, uçmuyor ya.
Cidden Rıfkı bu ne ya? Aha. Oha Rıfkı bu ne?
<laughs> Taktik bulduk.
Tırmanıyoruz lan Rıfkı, çok iyi. Yukarı çıkarsak ateş bizi yakalayamaz. Evet çıktık şu an. <gasps> XO ailesi bakın yerler yanıyor.
Annem çok korkunç. İyi ki aşağıda değilim. <laughs>
Cidden lan Rıfkı aşağıda olsak şu an geberirdik. Bak bak nasıl yanıyor.
Çok korkunç. Abi bak bir hareket yapayım mı?
Yap bakayım Rıfkı.
Tamam yapıyorum. İho.
Lan manyak ne yapıyorsun? Rıfkı niye atladın?
Ya ne bileyim abi, komik olacaktı.
Ya Rıfkı ya. Bu bir hayatta kalma savaşı oğlum. Böyle atlayamazsın. Gebeririz sonra.
Ama komikti.
Yok hiç değildi. Ana lan bu bizim yanımızda oturan değil miydi? Bak gebermiş burada. Üzgün. Oğlum neye üzüldün lan söyle bakayım.
<laughs> Başaramadım. Kazanamadım ve geberdim.
Oğlum üzülme bak, bu sefer inersin belki.
Hadi bakalım o zaman gidelim.
Tamam gidelim. Ana yine burası lan bu yuvarlaklı yer.
Ya ben burayı sevmiyorum.
Ben de Rıfkı bok gibi, şuna bak. Bu ne lan böyle? Aa bak bak dondurmacı var burada. Dondurmacı kardeş. Lan bu bizim üzgün çocuk değil mi?
<laughs>
Oğlum üzülme lan bak yenersin bu sefer belki.
Yenemem asla.
Oğlum bak tamam gel bizi takip et, biz hayatta kalıyoruz. Sen de bize beraber kal.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bak bak el sallıyor. E, beyefendi biz bir dondurma alacaktık.
Dondurma yok. Tsunami geliyor şimdi.
Annem tsunami mi geliyor? Kaçalım Rıfkı çabuk.
Kaçalım abi çabuk.
Annem vallahi geliyor tsunami bak. Devasa dalga geliyor. Şuna bak.
Annem çok korkunç. İyi ki yüksekteyiz.
Cidden Rıfkı. Exo şuna bakın. Devasa dalga. Umarım burayı yıkmaz. Anam yıkıldı. Vallahi yıkıldı. Rıfkı geberdin mi?
Geberdim valla.
Ulan tsunami tek attı bize ya. Nasıl geberdik ya Rıfkı? Bunu başarabilirdik oğlum. Nasıl hayatta kaldı bunlar ya? Dalga bak gidiyor ileride dev gibi. Tsunami dalgası.
Annem çok korkunç. İyi ki gerçek hayatta tsunami yok.
Gerçek hayatta tsunami var.
Ne? Var mı? Aşağı atlayayım mı?
Ya oğlum niye atlıyorsun? Dur atlama.
Ama abi atlamak istiyorum.
Bak dur şimdi bizi sonraki haritaya götürecek. Ne yapıyorsun lan kız? Aha atladı mı aşağı? Atlamadı güzel. Şimdi neresi burası? Aa inşaat alanı.
Çok severim oley.
Ben de Rıfkı bak. Aha burada arabalar var, kepçeler var, gel. Kepçe sürelim gel gel kepçe.
Çok istiyorum abi.
Hop bindik bak bak Rıfkı şu an kepçe sürüyoruz. Hadi yerlerini çarpalım. Ne yapıyorsunuz lan, gel buraya beyaz kafalı gel. Gel. Şşt kız gel seni gezdireyim mi? Gel. Gel lan nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum bay bay.
Beyaz kafalı çocuk sen gel. Bak tek ayağın var. Sen bak yoruluyorsundur yürürken gel. Ya sana burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Nereye gidiyorsun? Neyse. Anam Rıfkı deprem oluyor. Rıfkı oğlum dikkat et. Deprem oluyor. Anam. Hadi bak Rıfkı başarabiliriz. Acaba şu arabaya mı binsek? Dur. Dozer bizi koruyabilir. Dozer koru bizi. Oh tamam Rıfkı burada güvendeyiz bence. Anam dozer kırıldı.
Abi ne yapacağız?
Tamam sıkıntı yok, sakin ol. Her taraf yıkılıyor. Deprem oluyor. Beyaz çocuk. Anam başka beyaz çocuk bu. Bunun ayakları var.
Elma istiyor mu?
Oğlum ne yapalım ben şu an? Deprem oluyor lan.
Ama elma çok güzel. Al tadına bak. Ben aslında elma istiyorum şu an.
Rıfkı oğlum manyak mısın? Deprem oluyor şu an. Anam deprem oluyor vallahi gebereceğiz. Her taraf yıkılıyor bak bak. Her taraf yıkılıyor. Sağlam bina kalmadı burada. Anam.
Anam.
Beyaz çocuk elma var mı? Belki o bizi kurtarabilir.
Ne bitti?
Nasıl bitti ya?
Hepsini yemiş abi.
Ya nasıl hepsini yiyorsun ya deprem sırasında ya? Manyak mıdır nedir? Tamam hayattayız ha, gebermedik. Vallahi hayattayız ha. Oha XO sadece üç kişi hayatta kalmış. XO Alperen, XO Yosef ve Daredevil diye birisi bak. Güzel güzel. Bu çok zormuş ve başardık. Bu ne lan böyle? Aha plaj geldi plaj. Sörf merkezi. Annem çok güzel kum var lan yerde.
Oley oley kumu çok severim.
Ben de lan Rıfkı çok güzel şuna bak. Yat buraya oğlum.
Oh çok rahat abi. Acaba portakal suyu var mıydı?
Hemen getireyim size Rıfkı Bey. Hop buyurun portakal suyunuz.
Teşekkürler. Nyam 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 mükemmel mükemmel. Bu güzel güneşli günde ne olabilir ki?
Değil mi Rıfkı? Ne olabilir ki yani bu kadar güzel bir günde? Nasıl bir doğal afet olabilir ki yani böyle güzel bir günde? Bak kumlu. Şurada bir kız var, gel konuşalım onunla.
Hey kız ne haber? Yürü git başımdan be, tipe bak. <laughs> Neden?
Aga be. Üzülme oğlum be Rıfkı, başka kız buluruz.
Bulur muyuz abi?
Buluruz oğlum ya.
Bir daha bir şey fark ettim. Deprem oluyor. Aa, deprem.
Anam Rıfkı deprem oluyor vallahi bak kumlar sallanıyor. Gebereceğiz lan. Lan gebereceğiz vallahi gebereceğiz.
Oh oturayım şuraya. Deprem meprem fıs ya.
Oh Rıfkı var ya keyfine edecek bir şey yok ha. Millet bak geberiyor etrafta, adam uçtu öldü. Evet havada geberdi. Sen burada oturuyorsun oğlum sandalyeye. <laughs> Lan manyak takla diyorsun dur.
Çok rahat abi ne diyorsun ya? Oh.
Rıfkı oğlum düz otur bari. <laughs> Lan manyak o bak ha güzel.
Koltuk düzeldi sonunda.
Anam, koltuğum kırıldı. Hayır, neden?
Rıfkı bak şemsiye var oğlum yerde, gel şemsiyeye gir. Rıfkı deprem durdu oğlum.
Kazandık, kazandık.
Sadece üç kişi yapmış sonrası xo alperen XO yetmiş altı Bulko bir de Build Game Forever. Üçümüz kazanmışız. Bu depremler falan bizim için kolay ya. Bizim manyak Rıfkı'ya bak, şu kopaya bak. Hiç geberir mi bu?
Evet doğru.
XO ailesinden çok eğlenceli bir oyundu. Çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve Instagram veya TikTok'a girip xo alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.